Evet, haftanın iki önemli karşılaşması bu şekilde bitti. Galatasaray'ın sürpriz diyebilir miyiz bilmiyorum ama sürpriz tabii yani bir yandan.
Sürpriz canım yani.
Yani Galatasaray şu ana kadar çok kolay.
Herhalde son üç, son üç yılın Galatasaray'ın oynadığı son üç yılın en büyük sürprizi.
Değil mi? En büyük sürpriz belki de. Ee, bir herhalde Hatay beraberliği hatırlıyorum ben. Deplasmanda bir Avrupa Kupası dönüşü, bir Gaziantep daha büyük, evet daha büyük bir sürpriz.
Bir bir. Ama bu, bu daha büyük bir sürpriz yani bence.
Hele Avrupa'da böyle gidiyorken Fenerbahçe'de bu sürprizin arkasından evinde Tedesco ile birlikte kazanmayı başardı. Ee, bugün birileriyle konuşuyordum Fenerbahçe'den. Tedesco ile ilgili iki karşılaşmayı da yan yana konuşuyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe biraz da karışık gidiyoruz. İnanılmaz hırslı bir yapısı var diye anlattılar. Fakat bu hırsı da olumsuz bir şekilde e, iletmiyor. Yani iletişimi olumsuz değil, hırslı. Ama işte bunu sert bir şekilde birilerine kırarak, dökerek yapmıyor. Yani Mourinho'yu da gördüğü için Fenerbahçe'de bulunanlar, Mourinho'dan çok büyük bir fark var arada iletişim anlamında da. Her şeyin altına bir neden koyuyor. Ee, bir şey istendiği zaman kafasına da yatmıyorsa da mutlaka ki nedenini soruyor. Nedeni eğer kafasına yatıyorsa da bunun arkasından devam ediyor ve okey diyor. Türkçe de öğrenmeye başlamış. Biz yayında olduğumuz için çok fazla göremedik o dakikaları ama Hı. yayıncı kuruluşa verdiği röportajda birkaç tane Türkçe kelime de kullanıyor. Hiçbir teknik direktörde yani iki ay içerisinde bu kadar fazla Türkçe kullanımı da görmediklerini söyler. O da enteresan. Çok fazla dile karşı bir yeteneği var galiba Tedesco'nun. Aşırı da yani şimdi ben şunu anlarım.
Kaç dil biliyor benim bildiğim, değil mi?
İtalyan kökenli Alman bir teknik direktör. İtalyancadan İspanyolcaya geçersiniz. Oradan Portekizce olur. Birazcık Fransızca yakın. Yani Latin dillerini biraz üzerine düşündüğünüz, çalıştığınız zaman belki bir iki sene içerisinde dilleri öğrenebiliyorsunuz ama Türkçe bambaşka bir dil ya.
Valla Özgürcüm, dil konusundaki becerisi beni hiç ilgilendirmiyor ama futbola becerisi var, o beni ilgilendiriyor. <laughs> Dolayısıyla da şu ana kadar ortaya koydukları hakikaten e, ben espri yapıyorum tabii.
Hayır, dil konusu tabii.
Yani çalıştığı ülkenin dilini öğrenmek ve o ülkeye saygı göstermek çok değerli bir şey.
Bu evet. O, o, onun dışında şöyle gibi bir anlatı oluşuyor dille ilgili oluşunca.
Çok takdir ederim bunu.
Yani ben illa mutlaka ki burada başarılı olacağım. Neyse ne, ben herkesi anlamaya çalışıyorum. Hani bunun bir mesajı gibi. Yoksa dediğiniz gibi ben de katılıyorum yani. Türkçeyi bir senede söksün, şampiyon olamasın. <laughs> Hiçbir anlamı yok yani Fenerbahçe camiası için.
Ama şey de iyi yani e, bu ana, bu zamana kadar ortaya koyduğu performans da gayet başarılı hocam. Deniyor.
Yüzde yüz.
Değişik bir takım fikirleri var. Bazen şaşırtıyor bizi ama sonunda baktığın zaman e, istediğini alıyor. Şu anda e, camiada, taraftar da son derece mutlu. İki hafta evvel altıydı puan farkı. Bugün bire inmiş vaziyette. bir Aralık'ta çok büyük bir derbi oynanacak. Avrupa'da işler iyi gidiyor. Toplanan bir yedi puan var. İlk maçın ardından üç maçta alınan yedi puan ki son maç hakem yüzünden iki puan gitti. O da gelse son üçte üçte yapmış olacaktı. Dolayısıyla e, Valla gayet başarılı. Bir tereddütlerimiz vardı belki. Hani burası Türkiye, bu lige yabancı hocalar çok fazla uyum sağlayamıyor, ediyor falan derken ama Tedesco en büyük şüphesi olanları bile bence şu ana kadar gösterdiği performansla yanılttı. Ee, her şeyden önemlisi ben oyuncu diyaloğunun çok iyi olduğunu görüyorum ki o çok değerli. Yani Mourinho'nun o şeyinden sonra, baskısından, kibrinden ve o prangalarından sonra böyle bir serbestlik, bir özgüven aşılaması, oyunculara çok değerli olduklarını hissettirebilmek bence çok önemli. Yavaş yavaş da hepsini kazanıyor. Bak Fred geldi mesela bu hafta. Epeydir piyasada yoktu. Fred'i kazandı. İsmail Yüksek'i kazandı. Yani e bu hafta Nene iki tane gol attı.
Nene'yi kazandı.
İnşallah onu da kazanacak ondan sonra.
Kazandı da.
Bir, yok daha kazanmadık. Ya da kazanacak e, oyunda biraz daha olması lazım. Şimdi bir beklenti şu Jhon Duran. Yani e, Jhon Duran'ın da Fenerbahçe'ye dönmesiyle bence çok iyi bir takım haline gelecek Fenerbahçe. <coughs> Söyleyeyim. Yani e, onu da aldığım bilgilere göre tamamen hedef Galatasaray maçı. O zamana kadar sakatlığının yükseltmemesi için, fazla hırpalanmaması için
O maçta oynamazsa yıkılacak hoca. <laughs> Söyleyeyim ben sana.
İzlemeyecek maçı.
şeyle, En-Nesyri'yle falan devam ediyormuş hoca.
<laughs> Değil mi?
Ondan sonra yok ama o maç hakikaten e, hocanın hedef olarak koyduğu o üç haftalıkta bir periyot var değil mi? Yani bugün ayın onu
Evet.
Galatasaray ben izlemiyorum dedi ya, on, ne diyorsunuz ona?
neyi?
Galatasaray ben izlemiyorum dedi. Derbiyle ilgili soru geldi.
Hı hı.
Ben Galatasaray'ı izlemiyorum. Ben kendi takımıma e, bakıyorum dedi.
Ya bu bir motivasyon şeklidir. Hani ben iyi olduğum zaman rakip ne olursa olsun hiçbir şekilde beni ilgilendirmez mesajı veriyor orada. Benim takımım iyi.
Yoksa rakibiyle ilgili hiç konuşmadı aslında şu ana kadar.
Aynen. Ben iyi işler yaptığım müddetçe kazanırım diyor. Onun mantığı o ama tabii ki izliyordur. Onu bize söylemiyor, söylemez ama izliyordur, takip ediyordur ki şimdiden zayıf noktalarını e, görüyordur Galatasaray'ın ya da kuvvetli taraflarını görüyordur. O, ama verdiği mesaj o. Hani benim takımım istediğimi oynarsa, kendi kapasitesiyle oynarsa ben herkesi yenerim. Bu mesajı vermek için bence öyle konuşuyor.
Böyle bir takımı bu arada. Bir son cümle alalım, oradan geçelim. Gerçekten Fenerbahçe kadrosu, e, çünkü bir arada kalındı ya. Çok iyi bir kadro mu?
Çok yani o abartıldığı kadar büyük değil mi falan gibi yani.
Ya bu kadar da kadro değilmiş. Hangisi?
An söylendi. Bence çok iyi bir kadro.
Geçen seneden de iyi mi?
Geçen sene ha Dzeko gitti, Tadic gitti, Amrabat gitti.
Tadic gitti, Amrabat gitti.
Ya Duran gelirse Dzeko'nun boşluğunu bir şekilde kapatabilecek bir oyuncu gibi geliyor bana. En-Nesyri gene çok gol attı. altı golü var galiba değil mi? Baktığın zaman takımın en çok gol atan ama bir türlü Fenerbahçe'nin e, yani oyunun içindeki performansıyla çok böyle e, taraftarın da sıcak baktığı bir oyuncu değil. Golü atıyor belki ama hani oyunda çok fazla olmadığı için eleştirilen bir oyuncu. Orta sahaya geldiği zaman ya da arkadaşlarıyla pas ilişkisine girdiğinde e, çok başarılı değil. Jhon Duran öyle değil ya. İki tane pozisyonunu gördüm. Tam birinci sınıf iş yaptı. Yani o hocayla beraberdik işte.
Şeyde evet. Pilsen'de o sırtı dönük topu alıp döndüğü bir pozisyon var. Yani yüz tane aslında En-Nesyri'ye doksan tanesinde yapamaz o hareketi. Dolayısıyla o da geldikten sonra daha iyi bir takım haline gelecek Fenerbahçe. Öyle düşünüyorum ben.
Geçen seneki kadronun üzerine kim geldi? Kerem geldi. Değil mi?
Archie Brown geldi, Semedo geldi.
Archie Brown geldi, Semedo geldi,
Asensio
Ederson geldi.
Ederson geldi.
Edson Alvarez geldi.
<laughs> Yani Alvarez geldi, Asensio geldi, Nene geldi.
Nene Dorgeles geldi.
Yeni bir takım kuruldu
Yeni
yeni takım kuruldu
aslında
bir takım.
yani.
bakıldığı zaman.
Aynen.
Vallahi yeni bir takım.
Yeni bir takım.
Tadic, Dzeko.
Kaç kişi saydınız ya?
Tabii tabii.
altı yedi kişi saydık.
Duran'ı sayalım biri oraya.
bir, iki, üç, Alvarez dört, Asensio beş, Nene altı, Kerem yedi.
Ederson.
Hadi Duran da oynasa sekiz kişi.
Tabii.
Hoca.
Tabii.
Yepyeni bir takım yani.
Siz ne dersiniz Ogün hocam? Kadro içinde.
Eh, ben öncelikle Tedesco'nun Türkçe kelimelerinden başlayayım. Yani <laughs> işte şöyle, yani yabancı bir teknik direktörün, gel, teknik direktörün gelip burada Türkçe konuşma isteğini, o dile e, alışma isteği bizde hep bir sempati uyandırmıştır.
Evet.
Yani bir teşekkür etmesi, bir iyi akşamlar demesi, hani ilk başlarda e, hep gelen yabancılar hep şey yapıyor.
Hep de böyle kalır ama orada kalır değil.
Mesela Daum aklımda kaldı, rahmetli Daum.
Daha mesela meşhur şey, İstik,
O
Visca mesela çok şey konuşuyor.
İstiklal Marşı'nı söylüyordu.
Yani mesela rahmetli Daum geldi mesela aklıma şeye. Hep bize sempatik gelmiştir şey olarak.
Söylemeye çalışıyordu.
Geçen seneki takımla bu seneki takım arasında fark var mı? Bence takımlar arasında çok büyük bir fark yok. Yani bu, bu sene sekiz kişi gelse dahi çok büyük bir fark yok. Ha şimdi diyecekler ki işte geçen sene bu zamanda işte şu kadar puan gerideydik. Bu zaman bir puan gerideyiz. Ama geçen sene en büyük sorunlardan bir tanesi Mourinho'ydu.
Oyun anlamında mı yok diyorsunuz?
Ben oyun oyun anlamında söylüyorum. Yani isimlerin çok büyük olduğu ama herhangi bir oyun inşa etmediği bir Mourinho izledik biz. Hiç bakmadı. Yani işini, rakibini ciddiye almadı diye düşünüyorum ben. Onun için yani bu seneki teknik direktörün özellikle Tedesco'nun gelmesiyle birlikte çok büyük bir değişim içerisine girdiğini görebiliyoruz. Takım bir şey oynamaya çalışıyor. Oynuyor da.